Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bildiğiniz gibi telefondan video çekiyordum ve artık Mobizen'de çekmeye başladım. Şu an gördüğünüz gibi. Çünkü Mobizen biraz daha iyi gibi gözüküyor. Çünkü yani böyle Recorder kullanmak istiyordum normalde ama altta çok büyük yazı gözüküyordu. Ve o yazı biraz daha küçük gözüküyor Mobizen'de. Ve ben hatta kaldırmaya çalışacağım. Kaldıramazsam artık böyle devam edeceğiz. Şu anlık Roblox oynuyoruz bildiğiniz gibi. Siz daha benim karakterimi de görmediniz. Hiçbir şeyimi görmediniz. İlk defa Mo'nun Akademisi oyununu oynuyoruz. Yani böyle birazcık daha ünlü oyun. Yeni çıkmış oyunlar oynamak istiyordum ve çıktı. Mo'nun Akademisi Beta oynuyoruz. Şu anlık bu hikaye oyunu, öğrenci hikaye oyunu galiba. Hazırsanız başlayalım. Burada böyle öğrenciler var. Çalışkan öğrenci falan filan var. Ben çalışkan öğrenci olmak istiyorum. Para öğrencisi var. Çalışkan öğrencisi var da çalışkan öğrencisi. Ya Robux'luymuş. O zaman iyileştirici öğrenci. Bu da Robux'lu. Ya ben şey öğrenci, para öğrenci. Tabii. <laughs> Ya ne olacağım ben o zaman? Şey öğrenci. O zaman beyzbolu ver bari. Oğlum ben normal öğrenci olmak istemiyorum. Tabii free yazıyor diye. İlla normal öğrenci olduk. Bakın bu da benim normal şeyim. Bildiğiniz gibi yeni bir yüz gelmişti. Böyle göz kırpma falan. Bu da benim şeyim. Bir gördüğünüz gibi. Karakterimi de görmüş olduğunuz lan oyunda Türkler var. Aa, okul çantası var. Normalde arkamda roket vardı ama okul çantası yapmışlar. Evet, ben Türklerin olduğu bir oyuna girmek istiyorum. Çünkü Buse yazmış. <laughs> Ay çıldıracağım. Neyse. Buraya giriyorum lan. Açıl. Gir. Oğlum. Girsene. Giremiyor. Heh. Heh. Lan. Direkt otobüsten gidiyoruz galiba lan. Nar. Bir dakika ya. Allah Allah. Hadi lan gidelim. Her yerde kız var. Ben erkekler de olsun. Delikanlı adamlar erkeklerle şey yapar. Ne diyorum lan ben? Neyse. Ya çık abicim. Allah'ım yarabbim ya. Aha bak şurada bir tane adam var. Adamın dibi ise geri. Lan adamla iç içe girdim. Çık. Çık, adamla iç içe girdik. Hay çıldıracağım. Ya biraz da fazla kişi. Aha bak 6 kişi. Hadi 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 7 kişi. Son ben girdim. Tamam güzel. Gidiyoruz. 8 kişi. İşte, kitap kafalı adam da var. Kargo kafalı adam da var. Oğlum nerelere düştük? Bakın Mo'nun Akademisi. Böyle tavşan var. Bu yeni bir hikaye oyunu. Camping gibi falan. Yani ilk hikaye oyunu camping şey falan. Burada ne yapıyoruz? Buraya koyuyoruz.
Okulumuza hoş geldiniz. Click into. Çok iyi İngilizcem olmadığı için bilmiyorum. İtemlerinizi dolaba koyun diyor galiba. Yani çok bilmiyorum ben İngilizce. İngilizce bilsem anlayacağım. Bari Türkçe çevir arkadaş. Başka bu arada Mo'nun Akademisi gibi Rainbow Friends de vardı. Bu arada ben bu oyunu tamamen bitirmeyeceğim. Yanlış anlamayın. Bu oyunu tamamen bitirmeyeceğim. Ha bak buraya koyarım bak. Buraya açtığıma göre bak. Direkt sınıfa yakın odaya koyarım işte. Bu sınıf bizim değil mi? Galiba bizim. Sıfır param var. Zekam yarısı. Normal öğrenci zaten zekası yarıdır. Zeki öğrencinin zekası tamdır. Tabii adı üstünde zeki öğrenci. Evet şimdi zil çaldı. Nereye gideceğiz? Çok kişi buraya gidiyor. Koş. Ne diyor? Sınıfa girin diyor. Hangisi? Ya abicim çok anlamadım bir şey. Aa 20 lira kazandım. Nereden kazandım lan ben? Buraya mı gireceğiz? Hoş. Ha. Selamünaleyküm hocam. Hoca. 20 lira diyor. 20 lira. 20 liraya mı girdiriyorsun lan sen bizi? Sen kimsin lan? 20 liraya girebilirsin diyor. Allah Allah. Ben onun ağzını burnunu kırarım lan. Ay çıldırtacak ya. History odası. Hocam kusura bakmayın. Bir tane deli öğrenci vardı da. Evet anlatın hocam. Ne istiyorsunuz? Anladık. Diyor ki hoş geldiniz sınıfımıza, history sınıfı. Öyle bir şey diyor yani. Çok bir şey değil. Desk diyor. Sıralarınıza oturun galiba diyor. Kalkın diyor, oturun diyor. Bir şey anlamadım. Herkes kalktığı için. Hocam bak bunlar deliye bak. Şu ayağa kalkanlar deli. Ben oturdum hocam. Oraya otur diyor. Kim? Ne diyorsunuz lan? Sıranızdan kalkıp şu okulların geldiği yere mi? Tabii İngilizcem olmadığı için böyle oluyor yani. İngilizcemin yarısı var yarısı yok. Tabii zeki öğrencim böyle vardır değil mi? Göz kırpıyor öyle. Mutlu olsan oğlum ne? İlk bir defa okula başladım. Aa şu an animasyon yok. Bu oyunda diye animasyon kapatmışlar. Ne diyor? Zil çaldı. Kafeteryaya gidin diyor. Tamam gidiyoruz hocam. Kafeteryaya gidin diyor. Tamam bak o kadar da İngilizcem varmış. Kafeteryaya gidin dediğini anlayabiliyorum. Evet. Hocam benim param yok da. Arkadaşlar parası olan var mı? Açım. Çok açım. Tabii aç değilim de. Daha yeni yemek yedim de. Neyse çaktırmadan şu. Arkadaşlar lan kahve ne alakalı lan? Biz çocuğuz lan oğlum. Çocukla kahve mi alır lan? Param yok be aga. Lan neredesiniz? Oğlum. Ne ara zil çaldı? Daha 5 dakika geçmedi ya. Bir dakika daha geçmedi. Hangi okula gideceğiz ya? Tekrar sınıfa git diyor.
Öğretmenler zil çalmadan tekrardan sınıfa git diyor galiba, öyle bir şey. Hayır. Reading sınıfına git diyor. Ben buradayım. Geçemezsin, bana ne, ben buradayım. <laughs> Değil mi yani? Yanımızda da boğa var. Bize saldırmaya çalışan boğa yok edecek değil mi? Kafamızda da 2022 yazıyor. Baksana, karakterimi biraz daha inceleyeyim bakın. Kafamızda 2022 yazıyor. Tabii 2022 yılında ücretsiz verildi. Şimdi bu karakteri bulamazsınız. Yani şu kafamdaki şu tilki, kedi, kaplan tilki bulamazsınız. Yani şu boğayı bulabilirsiniz ama boğa var. Yani karakterimin aynısını tasarlayamazsınız. Bir de içinde de Türk bayraklı şeyimiz var. Türk bayraklı. Yani göstermiyorum ya. O kadar da göstermem. Hocam hadi ne anlatıyorsunuz, ne istiyorsunuz? Ya şu an bir hikaye olayı yok şu an. Biz kalkıyoruz, dans ediyoruz, <laughs> gidiyoruz. Aa bu ne lan? Oğlum hocam hiçbir şey anlatmadı da bu ne? Aa bak kedi. Kafamdaki kedinin aynısı sanki. Ha tamam. Diyor ki sınıftan çıkın. Şu anlık okul çıkış zili çaldı. Çıkabilirsiniz diyor. Tamam çıkıyoruz hocam. Tabii bunu gittikten sonra söylediğim için. Şimdi otobüsü bekliyoruz. Otobüs, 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 otobüs diye çağırıyor. Evet. Tamam. Biz kimi bekliyoruz? Neyi biz bekliyoruz? Bu arada oyunun ismi de Mo'nun Akademisi. Bunun nesi akademi lan oğlum? Bildiğin okuldayız. Mo'nun okulu yaz. Bu nasıl bir şey ya arkadaşım ya? Ben sınıfta ne yapacağız biz şimdi? İngilizcem olsaydı anlardım da hiç. Bak burada benim dolabımdı. Aha. Aha. Çekici aldım. Ne yapacağız biz çekiçle? Aa bak burada bir şey daha var. Para var. Para aldık. Abi dolabı karıştırmam lazımmış. Dolapları. Bak tekrar para var. Başka bir şey yok. Çekiç aldık. Çekiçten o Mo'yu dövebiliriz. Kesin Mo kötü birisi vardı. Tabii Mo'nun akademisi dediğine göre. Aa, yine para. Her yerden para çıkıyor ya. E biz aha gidiyoruz sonunda ya. Nereye gidiyoruz şimdi? Ne diyorsun? Biz niye burada gece gece kaldık? Welcome to the Sit down diyor. Tamam. Hoca yok ki lan oğlum, kitap mı konuşuyor? Lütfen oturun diyor. Hoş geldiniz diyor bu arada. Diyor ki hoş geldiniz Discord klasına, yani sınıfına. Lütfen oturun diyor. O, kim konuşuyor lan? Kitap mı konuşuyor? Kitap kardeş sen mi konuşuyorsun lan? Aha burada Mo'nun akademi. Aha. Şimdi olaylar başlıyor. Kitap konuşuyor. Ha oğlum 8 dakikada ben nasıl şey buldum lan? 8 dakika sürdü hadi ya. Ay o kim konuşuyor oğlum? Teacher. Help yazıyor lan. Kime help? Kim kime help? Please. Dur neredesin yazayım? Ve H R yazayım.
Oğlum nerede yazdım lan cevap? Ne diyor? Let's read bir şey diyor da anlamadım. Nereye gideceğiz? Aa, kitap mı okuyoruz? Aha. Play diyor. Aha. Bir zamanlar Mo çok çocuklarla oynuyormuş. Okul bitmiş. Okul bitiş zili çalmış ve gün bitmiş yani. Gün bitmiş. O çocuklar evlerine gitmiş. Eve gidiyorlarmış. Yani her şey bitmişler. Roam yazıyor. Ne diyor? Resmini göster. Mo da tek kalmış. School'dan da eski okulda böyle hocayı bekliyorduk. Eskiden hocayı çok bekliyormuşuz. Mo da çıkışı kilitlemiş. Yani hocayı beklerken çıkışı kilitlemiş Mo. Okuldan çıkmamızı istemiyormuş. Ve onu kovalayıp öldürmek istemiş. Ve kimse kaçamamış. He. Şimdi biz bu olayı yaşayacağız değil mi? Şimdi biz mi Mo'dan şey yapacağız? Ha, şimdi Mo bizi cukkalayacak değil mi? Aa, bu kutu kafa dışarıdaymış. Ya bu bildiğin Amazon kutusu değil mi lan bu? Okuldan kaç diyor. Destroto sınıfından git diyor. Aa bak Mo'nun resmi var orada, tavşan. Daha yeni fark ediyor. 16 liram var. Mo 16 lira veririm size. Şimdi bak çıkışı git demiş. Doğru bak. Kitapta yazan doğru. Bizi cukkalayacak mı o içeride değil mi şimdi? 11 dakikalık 11 dakikada şimdi. Aa, geriye gidemiyoruz. Kız lütfen kurtar bizi. Görünmez şey yapmış Mo. Mo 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 mo. Mo mo mo. <laughs> Abicim Mo. Mo tavşan mı o abicim? Tavşan adam ne lan? Oğlum adamın dibi misin sen? Ne diyor? Kilit. Kapı kilitli. Daha yeni fark ediyorum oğlum. 3 kilit var. Hepsi de farklı renk. Aa, arkadan <laughs> sesler geldi. Duydunuz mu bilmiyorum da. 3 kilit şeylerde. Kilit dolapların içindeymiş. Dolaplardan 3 kilidi alın ve kaçın diyor. Burada işte alıp kaçalım ama parkur ha şimdi. Parkuru geçerek yapacağız. Tabii hikaye oyunlarında parkur olmazsa olmaz ve kesin öleceğim. İyi şanslar ve Club You're not alone. Ne diyorsun oğlum? Aa bak burada mı o? Aa gitti. Gördünüz mü bilmiyorum da zoomlayamam ben. Şimdi oklan göstereyim artık. Şimdi ben parkur ustasıyım ama şunlardan geçemem. Şu hareketli şeylerden. Allahu Ekber.
Güzel. Şuradan zıplayalım. Ölüyordum lan. Şuradan da zıpla. Buradan da zıpla. Buradan da zıpla. Tamam. Nasıl? Ne? Ölüyorum. 7 canım gitti. 7 zeka mıydı gerçekten? Açın kapıyı. Nasıl gideceğiz? Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Biz nereye gideceğiz? Şuraya. Oğlum biz ne yapacağız? Ben söyleyin, ne yapacağız abi? Abi durdurmuş ya. Ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Herkes bir yere takılmış. Nereye gidiyoruz? Biz nereye gideceğiz ya? Nereye gideceğiz ya? Arkadaşlar bu oyun bug'lı mı acaba belki diyor. Şuralara mı? Nasıl oldu lan? He, hatırladım. Şimdi o 3 kilidi şuraya sakladı galiba. Ben de bilmiyorum. Ağzını kodumu. Şuraya mı sakladı? Neyse.
Yok ki abi ya hiçbir şey. Allah'ım yarabbim ya. Kaç Robux istiyor? Ben de zaten 0 Robux var. Yürü git. La abicim bu oyunda kaçmak yok ki. Bu oyun şu anlık oynamayın. Beta'dan çıktığı zaman artık oynarsın. Zaten Robux'suz beta ama. Yani bunu ben biraz daha inceleyeceğim. Ona göre şey yapacağım. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya bir 5 like bekliyorum. 5 like gelirse ben bu oyunu tekrar da oynarım. Artık bir araştırın nereden kaçılıyor, nasıl oluyor. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.